Lan sen kimsin?
Lanman yok. Lanman yok. Kendine gel.
Lan sen kimsin bana kendine gel diyorsun?
Ben mi?
Kimsin? Kimsin lan?
Babayım baba. Sizin babanızım.
Ne derlerse tamam de.
Ne diyorlarsa tamam mı diyeyim? Neyse kapat Hızır. Ortalık karışacak sanki. Neyse beyler ben kaçar.
Otur lan yerine.
Yok yok ben kaçar.
Otur ulan. Makarnacı. Otur oraya.
Eh. Neyse oturalım da ayıp oluyor ama ha makarnacı falan. Haşmet abi.
Boş boş konuşma.